Kekik çayı nasıl yapılır? Kekik çayının faydaları nelerdir? Çorak topraklarda yetişen ve güneşli bölgeleri seven ve yaklaşık üç yüz elli farklı türü bulunan bir bitki olan kekikten. Aynı zamanda faydaları say say bitmeyen kekik çayı ve kekik yağı da elde edilir. Baharat olarak oldukça geniş kullanım alanı olan kekik bitkisinin çayı da vücudumuza birçok fayda sağlar. Kekik çayı tarifi. Kekik çayını hem kuru hem de taze kekikten yapabilirsiniz. Malzemeler: iki tatlı kaşığı kurutulmuş ve ince kıyılmış kekik. iki su bardağı içme suyu. Yapılışı: Önce suyu kaynatın ve su kaynadıktan sonra ateşten alarak içine kekiği ekleyin. Kekiği su kaynama aşamasında eklemeye dikkat edin. Aksi takdirde kekik çayı tüm aromasını ve faydalı etkilerini yitirecektir. on ila on beş dakika çayın demlenmesini bekleyin, ardından süzgeçten geçirerek tüketin. Kekik çayını günde iki bardağı geçmeyecek şekilde içebilirsiniz ve dikkat etmeniz gereken tek nokta içindeki etken madde olan eterli uçucu yağın kaybolmaması için bir daha yeniden kaynatılmaması. Solunum sistemine iyi gelir. Kekik çayı bronşları açarak astımdan bronşite kadar birçok hastalık üzerinde iyileştirici etkisi bulunur. Özellikle öksürük, soğuk algınlığı gibi kış hastalıklarında çok ama çok etkilidir. Hazımsızlığı giderir. Kekik çayı, bağırsak yolundaki mukozayı yok edebildiğinden hazımsızlığı giderir. Yemeklerden sonra bir fincan kekik çayı içmek şişkinliğinizi indirir. Romatizma ağrılarına iyi gelir. Özellikle bacaklarda hissedilen romatizma ağrılarından şikayetçiyseniz kekik çayı kas kasılmalarını engelleyecek ve ağrılarınızı hafifletecektir. Ayrıca kekik çayı burkulmalara da iyi gelir. Kolon kanserine karşı savaşır. Kekik çayı bağırsaklar için oldukça fayda sağlar ve gazların giderilmesinde. Bağırsak ağrıları ve kramplarına iyi gelir. Kolon kanserinde iyileştirici etki gösterir. Ağız sağlığına iyi gelir. Kekik çayını gargara olarak kullanabilirsiniz. Ağız kokusunu gidermeye ve diş eti sağlığını korumaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bünyesinde bolca A ve C vitamini barındıran kekik çayı düzenli içildiğinde bağışıklık sistemini ciddi şekilde güçlendirir.
Özellikle sık sık hasta oluyorsanız kekik çayı aradığınız çözüm olabilir. Sinirleri yatıştırır. Dopamin ve serotonin seviyelerini arttırarak depresyon ve anksiyeteyi önler. İçinde bulunan karvakrol sayesinde ruh halini iyileştirir. Kötü düşüncelerden ve stresten uzaklaşmayı sağlar. Cilde iyi gelir. Kekik çayını ılık bir halde cilde sürmek akne ve sivilce oluşumunu engeller. Aynı zamanda göz altlarındaki yorgun ve şişkin görünümü de azaltır. Adet ağrılarına iyi gelir. Krampları azaltarak adet ağrılarının azalmasını sağlar. Adet döngüsünü de düzene soktuğu bilinmektedir. Kalp sağlığına iyi gelir. İçinde bulunan potasyum ve manganez sayesinde damarları rahatlatır ve kan basıncını düşürür. Bu sayede kalp hastalıklarını ve felci önler. Kekik çayının tüketirken dikkat edilmesi gerekenler. Kekik çayının herhangi bir yan etkisi henüz görülmemiştir lakin günde iki fincandan fazla tüketilmemesi önerilir. Hamile ya da emziriyorsanız doktorunuza danışmadan tüketmemelisiniz. Kronik bir rahatsızlığınız veya düzenli olarak kullandığınız ilacınız varsa doktorunuza danışmadan tüketmemelisiniz.